Pek niyetim yoktu. I love you. Yani seni seviyorum. İngiltere'de oldukça önemli bir kelimedir. Saçma cümledir. I love you Ayla.
Hocam rahatsız oluyorlar lütfen.
Evet. Tamam. I love you I. Ee, bunu o zaman söylemiyorum. Çünkü Ayla orada yaşamıyor.
Hocam aileyi söylemeseniz olur.
Evet. O zaman ona Kristin diyorum. I love you.
Hocam Kristin isimli olanlar alınıyorlar. Lütfen Kristin demeyin.
Ee, o zaman ben ona ne diyeyim? Bir cisim diyeyim. Herhangi bir cisim. Yani X dedim. I love you X dediğinizde eğer size e, sizin psikolojinizi bozan herhangi bir duygu davranışıyla karşılaştığınızda ona şunu yapın. Shit, shit, shit deyin ona. Ondan sonrasında da keyfinize bakın. Siz de keyif aldıysa.
Hocam idaredekiler rahatsız oluyor. Acaba ayıp kelime mi söyleniyor diyorlar.
Hayır, kesinlikle bizim dersimizde ayıp bir kelime olmadı. Evet, I love you X dedikten sonrasında size eğer şunu söylerse I want to fuck you dediğinde, ha, lütfen eğer bu lütfenden sonrasında bir cümle yoksa dediğini ciddiye almayacağım evladım.
Hocam lütfen.
Dediğini ciddiye almayacağım.
Hocam lütfen.
Ama ben de burada sinirleniyorum çocuğum. Ben burada bir konsantre içerisinde ders anlatmaya çalışıyorum. Bu böyle olmaz. Gerçekten moralim bozuldu arkadaşlar. Gerçekten sinirlendim. İngilizce hocası espriler yapardı, şakalar yapardı. Şu anda gerçekten sinirli.
Hocam televizyondan yayınlanıyor bu yüzden.
Evet, devam ediyorum. Size dedi ki I want you, fuck you. Böyle bir şey dediği anda siz anlayın ki oradan gazlama vakti geldi. Oradan gidin çünkü
Hocam lütfen kaslama demeyelim.
e, sadece gençlerle daha iyi bir iletişim kurmak için yapıyorum ve senden galiba hoşlanmıyorum.